Bu video sızıntılarla alakalı herhangi bir görüntü içermemektedir. Forumlarda konuşulanları ve olayı gerçekleştireni konu alır. Arka plan hikayesi şirketi gözler nitelikte değildir. Yani umarım bu videonun başına bir şey gelmez. Daha da önemlisi umarım kanala bir şey olmaz. Yarım milyon aboneye az kalmışken böyle bir şey yaşamak yıkıcı olurdu. Kaldırılma ihtimaline karşı da videoyu beğenip hızlı yayılmasını sağlayabilirsiniz. O halde merhaba, videoya hoş geldiniz. Bak, bu, siz gibi kanallar güzel işlerik yapıyorsunuz da oğlum sürekli yorum ve like istiyorsunuz lan. Yapmayın şunu ya. Aa bırak adam like'lıyorsa yorumluyorsa yorumlar. Bir kez duydunuz mu lan benden? <laughs> ben Kuel. Charm Kuel. Bu videonun sponsoru Wargaming'e teşekkür ediyorum. World of Warship ile ilgili tüm mükemmel detaylara videonun son kısmında değineceğim. Her şey bundan 4 gün önce başladı. New York Times gazetesinde şöyle bir haber paylaşıldı. Uber şirketi sistem ihlalini araştırıyor başlığıyla bir yazı paylaşılmıştı. Haberi detaylıca incelediğinizde bazı detaylar fark ediyorsunuz. Yazıda aynı Görüntüleri var ya inceliyor şu an bak kardeşim inceliyor. Haber şu an. paylaşıldı. Halini araştırıyor başlığıyla bir yazı paylaşılmıştı. Haberi detaylıca incelediğinizde bazı detaylar fark ediyorsunuz. Yazıda <laughs> aynı şey <İnciliyorum Sibel> yazıyor. <laughs> Uber perşembe günü sistemlerinde ciddi bir güvenlik ihlali olduğunu fark etti. Bu ihlalde bir ya da birden fazla kişi personeller arası iletişimleri dinliyordu. Ayrıca Uber'in mühendislik sistemlerine de sızılmıştı. Bu yüzden bir süre boyunca bu iki sistemde devre dışı bırakıldı. Ardından Uber'e yapılan bu saldırıyı üstlenen kişi siber güvenlik araştırmacılarına ve New York Times'a Uber'in tüm kaynak kodlarını... Çağrım neredeyse hiç istemiyor bu arada. Ne bileyim lan ben de attım ortaya yere geyik olsun diye alınması için bir geyik yapıyorum. Ve uygulamayı kullanan yüz binlerce kullanıcının verilerini gönderdi. Olayı analiz eden güvenlik uzmanları sisteme sızan kişinin şirket verilerinde tam yetkilendirilmiş olduğunu ve uzlaşmaya gidilmesini söylediler. Eğer uzlaşmaya gidilmezse Uber çok zor durumda kalabilirdi. Bu yüzden uzlaşmaya gidildi. Bu olayı yapan dostumuz uzlaşmayı belirli bir para karşılığı kabul etti. Miktar hiçbir zaman medyaya yansımadı. Uber bu sistem açığını merak ettiğini ve nasıl yaptığını hacker dostumuza sordu. Dostumuz da aynen şöyle yanıt verdi. Açık sisteminizde değil çalışanlarınızdaydı. Şirket hmm. içerisindeki bazı kişileri sosyal mühendislik ile oltama düşürdüm. Ve Uber'in neredeyse tüm sistemlerine erişmemi sağlayan bir şifreyi bana kendi elleriyle verdiler. Uber geçtiğimiz hafta yaşanan bu hack olayından dolayı tam %7.2 değer kaybetti. Peki bu saldırıyı kim yaptı diyorsanız işimizde tam bu noktada başlıyor. Anlattığım bu olay işte tam da Rockstar'ın sızdırılan görüntülerinin paylaşıldığı ilk forumun altındaki bölümde yazıyor. Altında derken tam olarak sızdırılan kişinin paylaştığının altında. Kendisi t denilen bir hacker ve piyasanın az vurguncularından birisi. İsminin anlamı ise HTTP 418 hata kodundan geliyor. Bu kodun anlamı ise aynen şöyle. Eğer bir sistem sana bilgi vermeyi reddediyorsa sen de vermesi için zorluyorsan sunucu seni engeller. Acaba engeller mi? T-Pod'u engelleyebildin mi? İşte isminin anlamı tam buradan geliyor t son iki yıldır sosyal mühendislik ile önce Uber'in sistemini kırmayı denedi ve başarılı oldu. Ardından tüm bu olaylar başladı. 18 Eylül saat 12.57'de gtaforum.com adındaki bir sitede şöyle bir şey paylaşıldı. Bu forum T-Pod'un paylaşımının kaynağının uzandığı son nokta. Yani ilk paylaşımı bu gördüğünüz yerde yaptı. Ve ilk paylaşımda şu anda tam karşınızda. Merhaba, burada GTA 6'dan 90 tane klip ve görüntü bulunuyor. Yakın zamanda GTA 5 kaynak kodları ve GTA 6 kaynak kodları hakkında yeni sızıntılar paylaşabilirim. Sorularınız için telegram adresim burada. Altındaysa işte sızıntıların ta kendisi diyerek linklerimi paylaşmıştı. Teapot bunu paylaştıktan sonra saat 15.42'ye kadar uyudu. Evet bildiğiniz uyudu. 15.42'de uyandığında yazısını düzenleyerek şunları yazdı. Pekala bunun viral olmasını beklemiyordum. Uyandığımda Telegram'ımda 3000'den fazla diyen vardı. Eğer Rockstar çalışanıysanız bana buradaki adresten mesaj atın. Veya resmi e-postalarınızla buraya mail gönderin. Sizinle bir anlaşma yapmamız lazım diyerek Cine asıl bombayı patlattı. Tüm bunlar yaşanırken Code Walker isminde ünlü bir GTA 5 modcusu Teapot'a ulaşmayı başardığını söyledi ve GTA 5'in kaynak kodlarına ondan satın aldığını söyledi söyledi. paylaştığı fotoğraflara göre t oduna doğru dosyaları vermişti. En azından modcumuz böyle olduğunu söylüyordu. Codewalker'ın yaptığı bu paylaşımdan sonra bir sürü haber sitesi Yalandır, GTA 5 ya. kaynak kodlarını sattığını söyleyerek haber yaptılar. Ardındansa t Pod hedefine ulaştı. GTA 5 kaynak kodlarını sattığı duyulduktan 2 saat sonra t Pod'un blockchain adresinin aktarım kısmında 5 bitcoin göründü. 3 farklı hesaptan yapılan bu aktarım sonrası en güvenilir GTA bilgi forumlarından birisinde t Pod'un paraya konduğunu ve kodları satmadığını <laughs> açıkladılar. Bu dolandırıcılık hikayesiyle birlikte bir hayalet avı başladı. İnsanlar T-Pod'u bulmalı ve onu bir şekilde yakalamalıydı. Forumları gezdiğinizde t bu adam olduğunu söyleyen kişiler çıkmıştı ortaya. Adamın kim olduğunu bulmak kolay oldu aslında. Bu beni biraz şaşırttı. Bu kadar kolay olmamalıydı. Sonuçta bu bilinmeyen bir hacker. Resim taratma sisteminden bir sürü farklı fotoğrafına denk geldim ve kendisi hem komedyen, hem hacker, hem katil hem de bir insan kaçakçısı. Evet cidden öyle. Sam Hyde, CNN'de haberlere konuk olmuş, T-Pod olduğu iddia edilen kişi. Hatta kendisi bir okul katliamının baş sorumlusu ve haberlere göre okulda öldürülmüş. Katliamı yaptığı sırada öldürülmüş. İyi de ölü bir adam nasıl bugün burada hack yapıyor derseniz büyük bir internet çakısının kurbanı olduğunuzu o an anlıyorsunuz. Sam Hyde bir komedyen. 2015 senesinde Twitter'daki bir grup insanın silah kullandığı videosunu montajlayıp okul katliamının sorumlusu şeklinde lanse etmesiyle başladı her şey. Twitter'ın algoritmasına düşen post sonrası komedyen Sam Hyde CNN'de katil olarak tanıtıldı ve 2016, 17, 18, 19 günümüze kadar gelen her yıl farklı olaylarda suratı kullanıldı. Her yerde meme yapıldı. Yani paylaşılan bu görsellerin hiçbir gerçekliği yok. Sam Hyde teapot falan değil. Bu adam hacker bile değil. Son olarak sızan dosyaların hepsini satır satır incelediğimde bir şey fark ettim. Teapot en başta anlattığım Uber olayındaki gibi Rockstar çalışanlarını da yemlemiş ve sosyal mühendislikle çalışanlar arası kayıtları sızdırmayı başarmıştı. Bunun nereden anladığımı soruyorsanız satır kaynakları bölümüne tekrar bakmanızı istiyorum. Bazı verilerin alt kısımlarında kayıt yerleri ve tarihleri hatta kaydeden kişileri görebiliyorsunuz. Teapot'un ilk kurbanı Tobias adındaki şu rockstar çalışanı gibi görünüyor. Gördüğünüz kliplerin 4 tanesi bu dostumuz tarafından kaydedilerek ekip içi paylaşılmış. t podda ekip içi aktarım sırasında görüntüleri sızdırmayı başarmış. Tobias'ı araştırmak için yazdığımda ise karşıma LinkedIn profili çıktı. Tıkladığımda kendisinin rockstar'da programmer olarak çalıştığını öğrendim. Starbucks'ta kahvesini içerken sosyal ağa bağlandığı sırada bilgisayarı patlayan bir diğer dostumuz da Hint asıllı Rakesh Jha. Bu dostumuz da yine görsellerin bazılarının sızdırılmasından sorumlu gibi görünüyor. Çünkü altından fazla satırın altında ismini görebiliyoruz. Bunun gibi daha 5-10 tane raksar çalışanı da olaya dahil. Ancak daha fazla isim vererek videoyu riske atmak istemiyorum. Ayrıca belirtmek isterim ki veriler ilk paylaşıldığında bu dostlarımızın LinkedIn hesaplarına erişilemiyordu. Bu sızdırılma olayları bir kenara, şirket değerleri konusunda ne durumdalar diye merak edip başladığımda take ve Rockstar'ın hisselerinin %10'a yakın düştüğünü görüyoruz. t eğer bana Rockstar'dan kimse ulaşmazsa 6 tane daha büyük sızıntı yapacağım demişti. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse ne olacağını az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Rockstar vereceğinden fazlasını kaybedebilir. O yüzden bekleyeceğiz ve ne olacağını göreceğiz. Wargaming'in oyunları son yılların en keyifli simülasyonu.